Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba. Bugünkü konumuz ürün üzerindeki etiket bilgileri ve bize anlattıkları. Artık ciddi tüketim miktarlarına ulaşan dezenfektan ve kişisel bakım ürünlerinin çeşitliliği, ürünler üzerindeki iddialar tüketicinin kafasını da fazlasıyla karıştırmaktadır. Bilinçli bir tüketici olmanın ilk adımı ürünü daha iyi anlayabilmek, etiketi üzerindeki bilgileri daha doğru yorumlayabilmektir. Dezenfektanlar üzerinde kontrol etmemiz gereken temel başlıkları şu şekilde sıralayabiliriz. Birincisi, ürün üzerinde bulunan etken maddenin türü ve oranı. Örneğin etil alkolün derecesinin kaç olduğunu etken madde bölümünde bulabiliriz. Böylece ürün vaat ettiği etkiyi sağlayabilir mi kontrol edebiliriz. İkincisi, ürün üzerinde bulunan uyarı cümleleri. Hamilelerin ve çocukların kullanımı ile ilgili yönlendirmeler, dikkat edilmesi gereken saklama koşulları, kullanım ve sonrası için yaşanabilecek tüm problemler ve alınması gereken önlem veya aksiyonlar bu bölümde yer alır. Lütfen bu bölümleri dikkatle okuyunuz. Üçüncüsü, ürünün kullanım şekli, kullanım miktarı ve uygulama süresi. Uygulamanın en doğru şekli ve süresi ile birlikte uygulanması gereken miktar da etiket üzerinde belirtilir. Bu gibi detaylı bilgiler her dezenfektan üzerinde mutlaka bulunmalıdır. Dezenfektanlardan farklı olarak kozmetik ürün grubuna giren sıvı sabun, kolonya ve diğer kişisel bakım ürünleri için etiketleme şekli farklı ve daha özet bilgiler halindedir. Yine de tüm kozmetik ürünleri satın almadan veya kullanmadan önce içerik bilgilerini, kullanım şeklini ve uyarıları mutlaka okumalıyız. Kozmetik ve dezenfektan grubunda yer alan tüm ürünlerin ortak gerekliliği ise barkodlu olması, üretici bilgilerini ve telefon numarasını içermesi, ayrıca son kullanma tarihini de üzerinde bulundurmasıdır. Bu bilgileri içerdiğinden emin olduğunuz ürünleri güvenle kullanabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.